Hepinize bir saniye, yüzüm niye gözükmüyor? Niye gözükmüyor? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz bilmiyorum. PUBG Mobile. Evet, yeni başlıyoruz. Hiç şortunu da çekmedim. Şort, sanki bir tane şortumu çekmiştim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bence yanlış hatırlıyorum. Neyse, PUBG Mobile'in ilk bölümü. Hemen başlayalım. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun olan PUBG Mobile çok değişmiş. Bir baktım kanatlı arabalar gelmiş. Kanatlı mı? Motor gelmiş. Ben oynadığımda motor yoktu. Bayağı değişmiş, bayağı. Evet, gelin şuraya açalım. Sesleri kapayalım. Sadece kendi sesim gelecek. Ses falan istemiyorum. Bu nedir, kalsın bu da. Aşağı atlayacağım. Nereye atlamayı düşünüyorum diye soracaksan şuralara bir yere. Atlayabiliyorsam atlarım. Biz takipte kalak. Çok uzaklara giderlerse bırakırım. Yok yok, atla. Şimdi neye atlayacağım diye soruyorsanız şuraya atlıyorum. Herkes de atlıyor. Herkes buraya mı atlıyor ya? Yo, herkes adı şuraya atlıyor. Ben şuraya gidiyorum. Ya bu ne ya? Gidelim. Niye gece oluyor anlamadım ki. Oyunun özelliği mi? Ev, buna gireceğiz. Az önce yüklenmemişti o yüzden. Ne oldu ya? Takılma oyun. Atla pencereden. Bakalım. Etrafa bakalım. Oho, var burada. Bir tanesini indirdim direkt.
Etrafımızda kimler var? Etrafa bakmaya bayağı özen gösterelim çünkü bir düşman haberimiz olmadan da gelebilir. Bu sefer o zaman bizi öldürebilir. Eğer öyle bir şey olursa. İnşallah ki öyle bir şey olmaz. Çünkü o zaman ödün kopar. Bu adamını da isterseniz tabii ki de çekerim. Şuraya girelim. Buraya da birazcık soyalım da soyulacak bir şey yokmuş. Niye girdim ben? Arkadaşlarımın yanına gideceğim ve şu yeni gelen arabayla gideceğim. Etrafa özen gösteriyorum bakmak için. Hot Wheels arabası gibi ya. Hemen gidelim. İnşallah uzakta değillerdir. Yok, böyle değil. Şöyle gidelim, şöyle şöyle, yoksa silah sesleri falan geliyor ama hiç umuruma koymuyorum. Çünkü tek başıma ölme şansım var. Neredeler lan bunlar? Gidelim. Kusura bakmayın, araba kullanmakta çok iyi değilim. Yani arabayı noob gibi kullanıyorum ama silahta da ortalama kullanıyorum. Hadi. Yok, olmuyor. Gidemiyor. Ben o zaman böyle giderim.
Yok artık ya. Buna binerim. Çok daha iyi bir araç. En iyi araçlardan biri bu. Çok çok daha iyi. Şu ana kadar gördüğüm en iyi araçlardan biri. <laughs> Ya gidiyoruz. Ne bu ne ya? Haritanın öbür ucundalar. Nasıl çıkıyor lan bu? Ha. Gel buraya. Oho. Çok güzel. Artık canımı da yenileyebileceğim.
Vay canına. Yukarısı gerçekten çok güzelmiş. Yeni hayatımdan çok mutluyum.
Hayır. Silahım yok, silahım yok, silahım yok. Silahım yok, ben ne yapacağım? Bu silahla çalışmıyor. Hayır. Bana ne ya? Silahlarım çalışmıyordu.
Don't give up.
Neredesiniz ya siz?
Can still recall you.
Çık. Tamam. Lobiye dön. Yemin ediyorum haksızlık ya bu. Yemin ediyorum haksızlık ya. Silah olmayan insana mı dalınır ya? Hadi ya. Ya PUBG sen de git çık ya. Rütbe atmak. Hadi arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da güzel oynuyorsam bunu yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Bye bye.